Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere benim en sık kullandığım ve şu an hani nasıl uzun vade yatırımlar yapılacağına dair araştırmalarımın yaptığım ve piyasayı takip ettiğim, haberleri takip ettiğim siteleri anlatacağım. Burada birçok site olacak. Hepsini açıklama kısmında koyacağım. İlk başta şeyle başlamak istiyorum. Bu kendi yer imlerimde kaydettiğim iyi siteleri göstereceğim. Blockchain Türkiye'de şu an tabii bir şey varmış herhalde ama Blockchain Türkiye'de çok güzel şeyler görebiliyorsunuz. İşte bu konuda Türkiye'de yapılan çalışmalar neler var? Özellikle bizim şey diye bir blockchain ağımız var. TÜBİTAK'a bağlı. Oralara da bakabilirsiniz. Türkiye'de neler oluyor? Oradan takip etmek çok önemli. İkinci sitemiz ise Whale Alert dediğimiz bir site. Bu ise şununla ilgili. Balina habercileri, balinaların yaptığı işlem. Bu bütün şeyleri takip ediyor efendim. Zincirleri. Bütün zincirler demeyeyim de şurada yazan bütün zincirleri takip ediyor. Yani en büyük işlemlerin yapıldığı bütün zincirleri diyebilirim. Bu zincirler üstünden belli bir meblağı geçen şeyleri anlık olarak listeliyor şu an. Mesela biraz tabii gecikmeli geliyor. Birkaç dakika, 4-5 dakika ama siz buradan piyasada hangi büyüklükte işlemler yapıldığını görebiliyorsunuz. Bunun tabii daha iyi şeyleri var. Twitter'dan veya Telegram'dan takip ederseniz anlık nereden nereye, ne kadar Bitcoin, hangi hesaptan hangi hesaba aktarıldığını görebilirsiniz. Bu bazen şunu gösteriyor, yani özellikle ard arda çok fazla aynı coinler, normalde çok aktarılmayan coinler. Mesela Steem çok aktarılan coin değildir. Büyük meblağlarda bunlardan çok fazla görmeye başlarsanız orada bir balina hareketliliği olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu özellikle günlük, saatlik alsat yapan kişilerin bir gözünün bunda bulunması gereken şeylerden birisi. Crypto Fear and Greed Index dediğimiz bir endeks var. Direkt YouTube'a, Google'a yazarak da bulabilirsiniz ama bu bize esasen belli bir analiz gösteriyor. O da şu. Günlük olarak işte günlük, geçen hafta ve geçen ayki piyasaya korku ve açgözlülük indeksi diye çevirebiliriz ama korku ve güven endeksi de diyebilirsiniz. Belli bir işte fiyat hareketini Sosyal medya aratmalarını vesaire analiz ederek şeyi söylüyor. Extreme Greed mesela Bitcoin'in ilk 50 bin 60 bin hareketinde bu gerçekten %95'lerde filandı. Ben o sırada herkese artık belli bir süre sonra düşmesi lazım diyordum. Düştü. Hani %52'lere düştü. Asıl önemli olan şeylerden birisi şu. Yani bu her çok muhteşem işe yarayan, anlık anlık işe yarayan bir şey değil ama trendin değişmeye başladığına dair bir ipucu göstermesi açısından önemli. Bu siteyi de ben günlük olarak takip ediyorum. TradingView benim özel bir hesabım var. Burada şunu anlatmam lazım. Bu hesabım değil tabii ki. Çok güzel. Bütün piyasaları anlık takip edebileceğiniz, birçok indikatörü ekleyip kullanabileceğiniz bir şey. Şurada kendinize watchlistler oluşturun. Hatta ben size watchlist vereceğim yakında. Binance'daki paritelerle ilişkin. Onları yükleyip YouTube'da da paylaşacağım. Neleri nasıl takip ettiğimi göstermek için. TradingView belki herkesin kullandığı en önemli şey. Belli bir sıralama yok, önem sıralaması yok burada dikkat ederseniz. Burada şey önemli arkadaşlar. CoinMarketCap piyasanın en eski, bütün nerede hangi coin var, hangi şey var izlemeye yarayan bir site. Bu sitede özellikle öğren kısmında para kazanarak, yani belli bir seviyede para kazanarak, küçük meblağlar tabii ama şeyler yapabileceğiniz, öğrenme işlemleri yapabileceğiniz, sponsorlu coin'le öğren, nereye işe yaradığını öğrenebildiğiniz şeyler var. Burayı takip etmeniz lazım. ICO Calendar dediği şeyi takip etmek lazım. Ama burada en önemli şey, şurada gördüğünüz üzere çeşitli kategoriler var. Bu kategorilerde işte en büyük kazananı, işte hangi kategorilerin büyük bir toplam değişim sağladığını falan görebiliyorsunuz. Mesela bugün dünden beri transport coinler çok büyük bir değişim sağlamış. İçinde zaten <clears throat> bütün hepsini gösteren şeyler de var. İlk beşlerini. Burada gerçekten çok fazla kategori var ve şey açısından çok güzel, hani ne ne işe yarıyor filan, bunlara da bakabileceğiniz güzel bir kategori. Burada kaç kişi kazanmış, kaç kişi kaybetmiş içindekilerden filan. Bunlara bakabilirsiniz. İşte burada tabii sadece şey de değil. Mesela borsalara ilişkin çok detaylı bilgileri de elde edebiliyorsunuz. Hangi borsada işlem yapmayı düşüneceğinize dair filan.
<clears throat> Ben gerçekten çok sevdiğim bir site. Herkesin çok bildiği, çok kullandığı bir site. Eğer duymadıysanız mutlaka çok detaylı bir şekilde inceleyin. Çok geliştirdi kendisinde yani. Birçok bilgiye tek bir noktadan ulaşabiliyorsunuz. Diğer bir sitemiz ise <clears throat> Coin 360. Bu sitede de piyasayı şöyle bir bakışta neler hareketli, altcoin'lerin toplam hareketi nasıl, efendim Bitcoin'in hareketi nasıl filan görebiliyorsunuz. Buradan sadece tokenlar, sadece coin'ler seçebilirsiniz. Toplam değil, işte bir aylık harekete göre inceleme yapabilirsiniz. İşte bir aylık harekete göre ciddi artışların olduğu, bazılarının düşüşlerin olduğu şeyleri görebiliyorsunuz. Yani düşüşlerde çok ciddi düşüşler mesela nelerde var? Nem işte bir aydır iyi düşmüş diye bakabilirsiniz. Üstüne tıklayıp çeşitli incelemeleri de yapabiliyorsunuz. Buna işte filtreler ekleyebiliyorsunuz filan. Coin 360 da kesinlikle kullanmanız gereken sitelerden birisi. Messari Screener. Messari çok bilindik bir şey. Web sitesi gene. Ama burada Crypto Screener'da gerçekten çeşitli analizleri bulduğunuz, özellikle Pro versiyonunda yani. Ben Pro versiyonunda denedim. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Çeşitli analizleri bulduğunuz, çok daha detaylı değişimleri inceleyebildiğiniz bir site. Research kısmında işte ciddi güzel research'ler var. Mesela Pro Research kısımlarında ciddi güzel analizler var. Size çok fazla hani sizin araştırmaya başlamanız sonucu öğreneceğinizden çok daha fazla bilgiyi hap bir halde elde edebiliyorsunuz. CryptoPanic.com çeşitli haber sitelerinde ki bütün haberleri alıp insanların buna tepkilerini de gösteren bir haber sitesi. Şey açısından çok güzel. Güncel haberleri ve anlık fiyat değişimlerini takip etmeniz için ve belli başlı haberlerde kendinize işte şeyleri koyabiliyorsunuz. Şu coin'de bana işte haber ver eğer bir şey olursa filan gibi. Şuradan haberlere ilişkin sadece işte çok önemli gitgide trendde önem kazananlar, işte komik haberler falan gibi listeleyebiliyorsunuz. Güzel kategorileri var. Bütün haberleri tek bir yerden takip edebileceğiniz bir web sitesi.
Finviz gene bizim Coin 360'a benzeyen ama görselleştirme de işe yarayan, hareketlerin görselleştirilmesinde işe yarayan bir site. Bunu özellikle diğer şeylerde, kriptonun diğerlerine oranla yüzde kaç hareket edebildiğini falan görebiliyorsunuz. İşte mesela şurada aylık en iyi performans gösteren, bu belli başlı coinler var ama sadece onu da söylemek lazım. Şeyleri filan listeleyebiliyorsunuz. İşte haftalık değişimler, aylık değişimler. Bir gün görsel açısından güzel olan bir site. Ben arada bir baktığım bir site ama diğer özellikle şeyler güzel. <clears throat> Diğer Coin 360 tarzının diğer borsalardaki hareketlerini izlemek açısından güzel. Şimdi sentiment.net şey açısından güzel. Güzel bir screener sitesi şeyi var. Altyapısı var ve buradaki screener'da önemli olan hangi filtreleri eklediğiniz, neler yaptığınız falan. Burada mesela sosyal değişim gibi pro versiyonda çok güzel indikatörler var. Buralardan gerçekten önemli bilgiler elde edebilirsiniz. Ücretsiz versiyonunda dahi işte çeşitli BTC fiyatının işte belli bir şeyin üstünde, hareketin üstündekileri listeleyebiliyorsunuz, sıralayabiliyorsunuz filan. Çok güzel şey var. Sentiment var. İşte kendiniz watchlist oluşturabiliyorsunuz, alarm oluşturabiliyorsunuz. Ama bu şeyin asıl önemli olan bence sosyal trendleri çok güzel göstermesi. Kripto ile ilgili sosyal trendlerde nasıl bir ağırlık kazanma, nasıl bir hareketlenme var? Onu çok güzel gösteriyor. İşte PayPal ve Bitcoin'in birlikte arandığı şeyler, nasıl hareket ettiğini, Ripple'ın nasıl hareket ettiğini falan görebiliyorsunuz. En çok talep edilen şeyleri görüyorsunuz işte. Fiyat şey yapan, fiyat para toplayan, bir coin toplayan veya satan milyoner adreslerini göstermek için şey var. Bu da güzel bir site. <clears throat> EcoDrops. Bunun gibi çok site var tabi. Ama şeyler bu 2018'de çok önemli bir siteydi. Şu an çok büyük paralar toplanamıyor ICO'larda. Ki daha da güzel bir şey bu yani. Şu an işte mesela Illuvium çok hype'lı, Tokocrypto çok hype'lı ICO'lar. Bunlara buradan hangi coin'in ne zaman geleceğini, hangilerinin bittiğini, nerelerde listelendiğini falan takip edebileceğiniz bir site. Güzel bir site gene. Özellikle yeni çıkan coin'leri bulmak için güzel. Yeni çıkan coin'ler tabii her zaman riskli.
Bu ICO rating yine şeyle yeni çıkan coinlerle ilgili <clears throat> hype score'unu falan listeleyebildiğiniz, işte geleceklerden bakalım mesela. Hype score'unun çok yüksek olan ne varmış? Coti'nin işte bir şeyi varmış. ICO'su varmış. Hedefi 30 milyon dolar toplamak olan filan. Bunlar eski şeyler ama upcoming'de yazıyor ama niye şu an upcoming'de çıkıyor bilmiyorum. Mesela Dfinity falan olmuş var, geçmiş şeyler. İşte Coti geçmiş şeyler. Buradan ama hype'ın yani ne kadar ilgi beklendiğini falan görebiliyorsunuz. Burada önemli olan tabii raporlar kısmı. Uzun süredir yenilenmiyor bu raporlar. Ama yine de geçmiş bağlamında bakabileceğiniz bir şey. FinTables gene klasik finansta çok bilinen bir yer. Buranın akademi bölümü Türkçe ve İngilizce çok güzel. İşte özellikle İngilizce kısmı daha iyi. İşte fiyat kazanç oranı vesaire gibi şeyler var. Şuradan İngilizcesini bulabileceğim mi bilmiyorum ama bu FinTables'ın akademi şeyi çok güzel bir site. Gerçekten size kendinize öğrenebileceğiniz, birçok şey öğrenebileceğiniz. Bu FinTables'da tabii temel analize odaklanmış bir web sitesi. Buradan işte çeşitli temel analizleri özellikle klasik finans şeylerinde takip edebileceğiniz bir site. Nomics şey gibi bir site. CoinMarketCap tarzı bir site yine. Özellikle işte gelecek prediction'ları falan olan yapay zekayla prediction falan üreten güzel bir site. İşte bunu açabiliyorsunuz, işte 7 gün sonraki prediction böyle olacak diyor işte. Bunu tabii belli bir yapay zeka şeyi var. Trendi var. İşte özellikle yeni eklenenler, aktif traderler. Şurada mesela çok güzel bir kısmı var. Ölü coinler kısmı. VeChain ölü demiş ama emin de değilim. Büyük bir coin'di. Buna niye ölü dedi bilmiyorum. Yani belli bir hareketi olmayan, işte marketlerden de listedilmiş vesaire coinlerin filan listelendiği bir yer. Buralarda da işte çok güzel. Gene bu Nomics'te de mümkün olduğunca size şeffaf bir şekilde fiyatın sunulduğu bir site diyebilirim. Çeşitli gene filtreler vesaire de koyabiliyorsunuz.
Burada daha önemlisi şöyle bir şey var. Geçmiş bütün dataları bir coin'e ilişkin, kendi şeyin topladığı, Nomix'in topladığı detaylı dataları satın alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik tabii ki. Başka diğer siteye bakalım. Quantify Crypto. Bu da bu sitede de gene şeyler var. Birçok sitenin birleşmiş hali diyebilirim. Güzel bir site. Çok sık kullanılması gereken bir site. Özellikle günlük değişim, highest RSI mesela RSI çok kullanılan bir şey. Çok yüksek RSI'larda neler var? Neler günlük değişimde çok önemli hareketler yapıyor? İşte neler dip yapmak üzere bakabileceğiniz yerler. Anlık RSI'da işte lowest'ları, highest'ları bulabileceğiniz güzel bir site gerçekten. İşte aylık en çok kaybeden, aylık en çok kazanan, haftalık filan böyle bunları bakabileceğiniz. Ayrıca basit bir teknik analiz yapıyor tabii, bu mükemmel teknik analiz değil ama gene de işe yarayacak bir şey. Bu işte terminalin yanında screener'ı var. Screener'larda özellikle şey çok önemli. Mesela RSI'ya göre 5 dakikalık, 15 dakikalık, saatlik bir RSI'da en düşük olan ne? Mesela bu MCO herhalde, cryptocoin.com. MCO'nun yeni şeyi mi? CRO'ymuş. Bu yani düşüş yapacak diyor. Çünkü çok uzun süredir giden bir coin bu. İşte screener var. Bu heatmap dediği işte yine nasıl bir değişim gerçekleştirdiğini falan gösteren çok güzel şeyler var. Yani burada işte number of coins'e all coins'e çekerseniz bayağı zorlanacak muhtemelen ama kendi şeylerindeki bütün coin'lere bakabiliyorsunuz nasıl bir değişim var. İşte koyu yeşilli olanlar %10'un üstündeki değişimler bildiğim kadarıyla filan böyle çeşitli şeyleri var. Burada teknik analiz öğrenmeye ilişkin güzel şeyler var. Güzel içerikler var. Buna dikkat, ya bunu iyi incelemenizi tavsiye ediyorum. Yani ücretsiz teknik analizin başlangıcını falan öğreneceğiniz siteler. Ben de belli seviyede teknik analize ilişkin kendi bildiğim, kriptoda çok işine yaradığını düşündüğüm şeyleri göstereceğim. CoinGecko. Bu gene CoinMarketCap'in alternatifi olarak gelen ama yine çok daha farklı özelliklerinin olduğu, işte öğren, sözlük falan var mesela, çok güzel. DeFi'yi öğren, How to Bitcoin, çok çeşitli öğrenme araçlarının olduğu, gene kategorilerinin çok güzel kategorileri olduğu, Yani bence CoinGecko'nun kategori ayrımı ve bunların içeriğini güncellemesi şeyden daha güzel. CoinMarketCap'ten daha güzel bana sorarsanız. Ama CoinGecko'da benim en çok kullandığım ve çoğu şeyin de kullandığı bir şey var. Tüm zamanların en yükseğinde şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bu yalnız her sayfada en yüksek 100 KriptoPara açısından sıralıyorsunuz. Tüm zamanların en yükseğinden yüzde kaç aşağıda bir coin? Ona bakabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Yani bir şey boğa döneminde hiç yükselmediyse ya da böyle tüm zamanların en yükseğinden işte mesela 2016 o şeyin Ekim'in 29'undan beri en yüksek tarihi olmuş. Ondan beri o tarihi geçememiş. Yani özellikle burası çok yeni tarihliyse en zamanların en yükseğine göstereyim mesela. Daha bugün Decred en yüksek zaman, tüm zamanların en yükseğine çıkmış. Thor öyle, BitTorrent öyle mesela. En yüksekten all time high kırıp kırıp dönenleri değil ama böyle gizli coinleri bulmak için çok önemli. Bu yalnız şuna dikkat edin. Diğer sayfaya geçtiğinizde tekrar sıralamanız gerekiyor. Burada mesela <clears throat> WAXcoin, yani ben bir, hani küçük bir şey olarak söyleyeyim. Benim çok sevdiğim coinlerden birisi. NFT çılgınlığına ilişkin yapacağım videoda da göreceksiniz. Şimdi bu WAXcoin mesela NFT'deki en büyük ikinci coin diyebilirim bence. İleri geleceği olan, çok fazla üstünde proje üretilen en büyük coinlerden birisi. İlk 3 diyelim ya da. Ama all time high'ına çok var ve fiyatı iyi yükseliyor. Yani daha geçen gün 0.23'lerdeydi. Şimdi 0.32'ye çıkmış mesela. Ama daha da yükselecek tahminim. Tüm eski coinlerden. Yani şöyle bir şey fark edebilirsiniz. Eskiden beri burada olanlar. 2015'ten beri. 2016-2017'de çok fazla hype olan, çok fazla yükselen coinler halen hiçbir hareket yapmadı. O zamanki şeylerini halen gerçekleştirmediler. Zıplamalarını. Benim tahminim yani bu eski coinlerin zıplaması all time high yapmadan bu boğa sezonunun bitmeyeceği yönünde. İşte 3. sayfada da göreceksiniz. Mesela Ion yani çok güzel bir coin. Son zamanlarda iyi primlendi yani onu da söylemek lazım ama ben çok uzun süredir takip ediyorum. Etrafımdaki kişilere de söylüyorum. Strat mesela halen önünde çok yolu olan bir coin. Güzel bir coin'di. Buralardan yani şöyle hani %90'ın üstünde olanlar şu demek mesela. Şu %99 <laughs> all time high yaparsa demek 100 katına çıkacak demek. İşte %90 mesela all time high yaparsa 10 katına çıkacak demek. BitShares'in all time high yapması çok kolay değil. İlk decentralized exchange diyelim ona.
Şimdi diğer sayfalara da gidin. Yani böyle ilk şeyde durmayın. İlk 5-10 sayfada durmayın. Sonuna kadar bakın. Neler vardı? Eğer özellikle uzun süredir burada olanlar varsa. İşte Elastos. Mesela çok güzel bir coin'di. Çok süper bir hype'ı vardı ve benim bildiğim kadarıyla hiç şey yaşamadı. Doğru düzgün çıktığı anda bir hype'ı vardı. Ondan sonra tekrar bir boğa yaşamadı. Aynen. Çıktığında bir hype'landı. Sonra hiç boğa yaşamadı. Şurada görüyorsunuz çok uzun süredir bir accumulation period var. Bu accumulation'ı şurada kırmış artık gibi gözüküyor. Teknik bakmak lazım tabii de. Buna göre işte muhtemelen çok hareketlenebilecek coinlerden birisi. PIVX öyle, Library Credits mesela çok işe yaramayacak bir şey. Syndicator mesela ilginç bir coin'di. Constant mesela auditing coin'di. Bunlar halen gerçekten iş yapmasını düşündüğüm coin'ler. Einsteinium <laughs> her zaman bildiğim kadarıyla her zaman güzel bir shitcoin'di. Diğerlerine bakalım. Yani daha da eskiye gidelim. Burada biraz da birlikte bunları görmek istiyorum sizinle ben. Yani eski coinlerden Dragon Chain çok fazla hype vardı. Gerçekten çok fazla hype vardı. Walton Chain çok fazla hype vardı. Hatırladığım kadarıyla Walton Chain de General Motors'la işbirliği yaptığını söyleyen. Bu Neocoin mesela çok düşük coinlerden birisi. Binance'da listeli, Huobi öyle aynı zamanda. Bunlar daha çok yolu var. Bunlar gerçekten iyi iş yapabilecek coinler. Ama bunlar da tabii şuna dikkat etmek lazım yani. Eski coinler eski hype'ını yitirdi. Şu çok önemli. Piyasada mesela burada 6500 coin var. CoinMarketCap'te 9000'den fazla coin var. Bunların hepsi bir girişim. Bunların sadece %10'u ayakta kalabilir maksimum. Çünkü klasik öğreti bunu, yani klasik analiz bunu söylüyor. 10 girişimden sadece biri yaşıyor. 9'u tamamen yok oluyor. O yüzden buradaki aldığınız coinler ilerledikçe sayfada çok düşük market hacmi olan çok daha riskli coinler. Tabi bunun da belli başlı sonuçları var. <laughs> Yani Etherbase Utility Token Xbase mesela %100 düşmüş. <laughs> Şeyin %100 düşmesi mümkün mü? Değil yani. Bu artık şey yapmış, yuvarlamışlar 9'ları. Bakıyorum Salt mesela lending coinlerinden birisiydi. Para. Ne biliyor mesela hatırladığım kadarıyla şeyde var. Binance'da da listelenmiş. Gift öyle. Buradan gerçekten yani çok daha uzatmayayım artık, hacimlenecek <clears throat> ve sizin kendi analizini yapabileceğiniz coinler var. Mithril mesela çok ilginç, çok büyük bir coin'di. Vaktinde hatırladığım kadarıyla ilk 50'lere girmişti. Bizim haber kanallarını göstermiyorum ama genelde. Muhabbit bizim Türkiye'de güzel, hızlı, sürekli takip etmeniz gereken haberleri hızlıca alacağınız bir web sitesi. Gerçekten seviyorum.
Güzel yani şeyin de Twitter'ını da takip edin. Başındaki arkadaşı da çok seviyorum. Avax'la anlaşması, Avax'la bir yapısal bağı var. Ama yani ben böyle bir yerde çalışıp da bu kadar düzgün konuşan, o objektif konuşan bir kişi daha rastlamadım. Hiç şillediğini görmedim. Çok güzel işler anlatıyor. İşte videolarını vesaire buradan rehberler nedir, nasıl, çok güzel şeyler öğrenebilirsiniz. Gerçekten güzel bir site, tavsiye ediyorum. Türkçe kaynak hem de. En son bugünkü anlatacağım şey de Glassnode. Glassnode on market chain, yani bir şeyin, bir zincirin kendi üstündeki analizleri yapabileceğiniz daha teknik bir yer. Burayı çok detaylı anlatmıyorum. Çok daha teknik. Buna çok daha iyi bakmanız, anlamanız gerekiyor. Ama burada da yine akademisi, bu şeyin nasıl çalıştığını, Glassnode'un nasıl çalıştığını, işte özellikle mesela şey çok güzel bir site. Unrealized and Realized Profits incelemesini falan yapabileceğiniz, işte Realized Profit <clears throat> falan bakabileceğiniz çok muhteşem bir site ama iyi dikkat etmeniz lazım. Gerçekten iyice anlaşılması lazım. Çok güzel bir site bu da. Evet arkadaşlar, benim şu an yani daha kullandığım çok site var ama kendim günlük demesem bile aklıma geldikçe sık sık baktığım siteleri gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.